Abi şu Amerika'dayız şu Amerika'dayız Faruk abi. Amerika. Welcome to Los Santos.
A
Ya burada kızlar teklif ediyormuş Faruk abi. Kızlar teklif ediyormuş.
üç. Atlayacağız, tamam mı? Hazır mısın?
Abi niye atlıyoruz? Abi dur, bizi kaçırıyor mu yoksa bu?
üç iki bir.
Abi vuruyorlar beni. Abi. Abi az önce ben geldim abi.
Kral ilk ben geldim, görmüyor musun?
Ana abi ben geldim abi, ben gördüm.
La çirkefleşme amına koyayım. İlk ben geldim, görmüyor musun? Eşşoğlu eşek.
Ya bak Faruk abi eşi şimdi öyle konuşma. Ağzın içinde.
Arkadaşlar burada siz de bizimle birlikte oynamak istiyorsanız, bu arada ailemizde Beyaz Kurt, Başo, Caddercan, Karınca Faruk herkes var. Aşağıdaki açıklamadaki linke tıklıyorsunuz. Buradan E N üç bayrağını seçiyorsunuz. Buradan işte isim soyisim, işte e-mail falan filan kayıt oluyorsunuz. Sonra böyle bir launcher geliyor size. Server üçe tıklayıp play diyorsunuz. Ayrıca bizim şöyle bir Discord'umuz var arkadaşlar. Buraya e, katılırsanız size oyun hakkında bilgiler, yardımcı olmalar falan filan her şeyi destek sağlıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Oyunu indir, benim linkimden indirip beş level olanlara dört yüz Valodrop coin hediye ediyoruz. Ayrıca oyunda iki yüz elli k para hediye ediyoruz. Haberiniz olsun. GrandRP Aile Discord sunucumuz da gene aşağıda. Buğra kardeşimle de aram bozuldu. Amerika'ya gelmesi sebebi bir müşteri yüzünden olanlara bak ya. Başımıza gelenlere bak. Arasam mı ya? Aras, aras.
Abi.
Buğra?
Abi biner misin ya? Abi nasılsın?
Senin ne işin var burada? Son olanlardan sonra gidersin sanmıştım.
Abi nereye gideceğim? Elim, cebimde param yok. Yanındaki temas çekemiyorum. Nasıl gideceğim?
Barışalım o zaman.
Barışalım abi. Nasılsın? İyisin?
Hamdolsun.
Adamsın abim benim ya. Vallahi seni çok özledim.
Sağ ol. Bir tane pis bir iş var.
Ee, lanet olsun. Bunu bekliyorum senden. Lanet olsun. Bu başımız pislikten çıkmıyor adamım. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Bu Amerika, lanet olsun, Amerika'ya geldiğinden beri hiç hiç gün yüzü görmedim adamın. Hiç. Pardon abi, çok özür dilerim. Lanet olsun. Lanet olsun, ne yapacağım bilmiyorum.
Şu makineye bin.
Evet abi. Bir saniye.
İllegal bir iş.
Evet. İllegal abi fark etmez ya.
Şimdi adamı arayacağım, konuşacağım, tamam.
Tamamdır abi.
Ben gözümü kararttım.
Tekin bir adam mı peki?
Hayır. Alo.
Alo. Buyur birader.
Abi illegal abiyle mi görüşüyorum?
Buyur benim, sen kimsin?
Konuşmuştuk. Bir iş var dedin.
Nerede konuştuk birader?
Bir iş var dedin, yirmi beş bin dolar değerinde.
Ha, sen o çocuksun, tamam.
Aynen.
Hatırladım. Teksin değil mi?
Bir arkadaşım daha var yanımda.
Ben e, vazgeçeceğim o zaman bu işten.
Oğlum söyleme söyleme.
Tamam, tekim.
Tek misin? Tamam.
Aynen.
Bana bir fotoğraf atar mısın? Tek olduğuna dair kardeş.
Fotoğraf mı atayım?
Aynen.
Tek olduğuma dair fotoğraf mı istiyorsun?
Tam olarak öyle istiyorum aynen.
Tamam, bir kapat. WhatsApp'tan atayım.
Oğlum öyle konuşma lan adam.
Evet hadi.
Yollayayım da şuna bir fotoğraf Buğra abi.
Ne istiyor, ne dedi? Ne oluyor? Abi ne oldu?
Konum attı bana. Tek gel diyor.
Konum mu attı? Lanet olsun abi. Seni ben tek bırakmam.
Ama ben yola hiçbir zaman tek başıma çıkmam.
Abi seni tek bırakmam.
Ama ben hiçbir zaman yola tek başıma çıkmam. Benim orospularım ve fahişelerim hep yanımdadır.
Bin arabaya.
Böyle yapacaksan gideceğim ben.
Arıyor bir saniye. Ses ol. Alo.
Alo.
Ne oldu abi?
Kardeş duyuyor mu beni?
Evet abi.
Neredesin, geliyor musun sen şu an?
Geliyorum, yoldayım abi.
Tek gel, gözlerin Irak yollardan gel.
Tamam.
Tamam hadi.
Yarram soktum ge.
Oğlum olay ne? Bana anlatır mısın Faruk abi?
İş var iş. İllegal bir iş varmış.
Ben ben hiçbir yere plansız gitmem bilirsin.
Bu arabayı da o sürtük verdi bana.
Lanet olsun. Nasıl adamla tanıştın ya?
Nasıl nasıl yani tanıştım?
Nasıl tanıştın bu adamla peki?
İçmeye gitmiştim ya bir bara.
Anlatır mısın?
Orada tanıştık. O da Türk. Bana birkaç...
Sen de ananı sikeyim ya. Şeyimi de... Bekle abi, burayı keselim. Bir dakika. Ben uzaktan seni keseceğim. Bir şey olduğu zaman ıslık çal.
Tamam.
Lanet olsun pislik. Sen, seni çok seviyorum.
Lanet olası pislik.
Hadi bakalım neredeler?
Kıçına somon balığı sokacağım. Galiba burası.
Ben amına koydum oğlum.
Nerede bu ya?
Vay kardeşim.
Ah, burada mıydın abi?
Buradayım buradayım.
Evet abi. Ne istiyorsun benden ha?
Ne yapıyorsun kardeşim? Sarılayım ya sana.
Abi ne istiyorsun benden? Söyle hadi bana işi ver ya.
Kardeş ne isteyecektim amına koyayım burada ki? Okey okey. Kardeş.
He.
Senden istediğim Tekila Bar'da Etan diye bir tane göt contası var. Sarı saçlı.
Evet. Evet.
Onu buluyorsun bana getiriyorsun paran cebinde.
Anlaştığımız gibi değil mi?
Anlaştığımız gibi. Şu emaneti al.
Abi bu ne, gözünü seveyim.
Adamı getirebiliyorsan canlı bir şekilde getir.
Adam nerelerde takılıyor?
Adam Tekila Bar'da takılıyor.
Ben alıp geleceğim onu.
Olmadı baktın patlatıyorlar.
Onun amına koyacağım.
Hepsini devir, fotoğraflarını çek bana WhatsApp'tan yolla.
Tamamdır abi. Amına kodumun aygırına bak. Bana emir veriyor bir de yarram. Sen kimsin amına koyayım? Orospu çocuğu tipli boğa. Gel.
Lanet olsun.
Adamın tipini gördün mü?
Çok heyecanlandım. Gördüm.
Bana şöyle bir şey verdi. Bak elime.
Ne lan?
Pompalı. Adamı getirin dedi.
Oğlum.
Getire gelmezse sıkın kafasına dedi.
Oh. Faruk abi adam falan vuramam ben. Ben ne yapacağım oğlum? Ben vuramam adam bana.
Ben vuracağım, sen fotoğrafla sadece.
Lanet olsun.
Tekila var nerede?
Tamam o zaman. Deri bal mı tekila mı?
Tekila şura galiba değil mi? Uf, yirmi beş bin dolar.
Ciddi misin ne? Hadi bakalım. Lanet olsun. Başlıyoruz ben. Başlıyoruz. Hey adamım, ne haber?
Ne haber sürtük?
İyi adamım.
Ah! Orada gördün mü? Şu.
Şu mu? Emin misin bak?
Aynen, e, parmağına sakın gösterme. Hazır mısın?
Silah var mı?
Bende var, sende yok. Sen tutacaksın adamı, bagaja sürükleyeceksin.
Tamam o zaman. <clears throat> Bekle gideyim.
Ethan, Ethan, Ethan. Ne haber seni pislik?
Lanet olası çocuk seni, he?
Sakın sesini çıkarma yoksa senin kafana basarım.
Yoksa bu somon balığını kıçına sokarım senin, anladın mı beni?
Ne oluyor ha?
He? Seni sarışın civciv.
Ne oluyor?
Götür.
Hop! Slash me çok sıkıca tutar.
Gel bakalım. Yürü. Yürü.
Yürü bakalım.
Hey adam,
Yürü.
Ne yapıyorsunuz ya?
adamı buradan çıkaramazsınız ha.
Ne diyorsun sen ya?
Lanet olsun, çekil buradan adamım pislik.
Çekil.
Ha creeps motherfucker idiot.
Çıkaramazsınız onu.
Lanet zenci seni.
Onu ben öldürdüm.
Çekil şuradan.
Benim mekanımda
Slash two arkasına on beş kişi vardır.
Oo.
Lanet olsun.
Benden ne istiyorsunuz pislikler?
Sus.
Sen daha iyi bilirsin Ethan.
Ko- koca götlü. Yürü. Koca götlü sarışın seni.
Yürü bakalım.
Yürü.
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 Nereye gidiyoruz?
Yürü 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 yürü. Hadi yürü yürü.
Yürü.
Durma durma. Soru sorma.
Lanet olsun.
Soru sorma. Dur. Yürü
lanet olsun.
Yürü lanet olsun.
yürü yürü yürü.
Gel bakayım buraya sen. Atla bakayım. Abi bas bas dur kapı dur bagajı.
Bin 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 bin. Kaçalım şuradan. Bak.
Tamam bagajı kapattım. Bagajı kapattım.
Bin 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 bin.
Bas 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 bas.
Pislikler.
Yardım edin.
Lanet sikim sikiler abi.
Oo.
Lanet olsun geliyor.
Oo.
Bas. Araba çok kayıyor Faruk abi.
Şuraya işaretle. Daha demin gittiğimiz yeri işaretle. Çabuk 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 çabuk. Oo, hala arkamızda, hala arkamızda.
Lanet olsun bas. Bas. Lanet olsun pislik, çekil önümüzden.
Abi geliyoruz, misafirlerimiz var. Hazırlıklı olun.
Oo, hazırlıklıyım bro.
Lanet olsun. Bu adam çok iyi araba sürüyor. Oo, ne yapıyorsun?
<laughs> Bu araba niye bu kadar kayıyor ya?
Geldik geldik az kaldı. E bu adamı nasıl atlatacağız? Çatışacağız mı yoksa?
Atlatmayacağız. Abi hazırlıklı.
Bu abi kim ya?
Bayır domuzu.
Lan şu mu yoksa?
Abi arkada, abi arkada.
Abi adam gel. <laughs>
Şu, şunu indir bagajdan, şunu indir bagajdan.
Çöl.
İndir şunu bagajdan.
Abi bagaj aç, bagaj aç Faruk abi, bagaj aç.
Tamam al onu. Heh.
Ha, açık. Gel bakalım buraya.
Kaldır ellerini, kaldır ellerini, ellerini kaldır, ellerini kaldır, ellerini kaldır, ellerini havaya kaldır, ellerini havaya kaldır.
Abi selamlar.
Abi sürtüğü dans ettiriyoruz gördüğün gibi.
Çıkart lan üstünü.
Gel kanka izleyelim burada. Faruk abi bu adam galiba evlenir.
Gel gel biz karışmayalım.
Evet.
Çıkart üstünü çıkart.
Acaba ne yapacak çok merak ediyorum.
Sikecek galiba.
Çıkart üstünü. Oh. Yürü diyorum lan. Yürü. Çocuğu seni.
Ne yapacak bu adamı, sikecek mi vuracak mı anlamadım. Çok merak ettim abi, gel dinleyelim.
Gel gel uzaktan izleyelim.
Neler yapacağım şimdi.
Bu adam çok sert. Bununla var ya...
<laughs>
<laughs> Bununla kötü olursak var ya bizi çok fena siker. Anladın mı beni Buğra?
Oğlum bu adam aş.
Anam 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 anam.
Bu adam.
Bu adam, bu adam erkek sikiyor.
Tamam tamam. Bana kodum orospusu. Sikerim lan. Nerene gelsin?
O adam döllerinin nereye geleceğini soruyor.
<laughs>
Nereye gelsin? Sen söyle. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Yüzüne mi gelsin gözlerim?
Aa! Aa! Ondan sonra ben çağırdığım zaman geleceksin orospu evladı sen.
Geliyor geliyor.
Gel gel.
E, evet evet Buğra. Ne zaman döneceğiz Türkiye'ye bu arada?
Abi hiç bilmiyorum ama Türkiye merhabalar abi.
Halledeceğiz. Şu para işlerini.
Vay kardeşim.
Merhabalar. Abi merhabalar.
Abi ne yaptın adama?
Konuştum ya öyle bir.
Ha, anladım abi. Tabii bize
Abi ne
Bir para
düşmez.
yaptı sana ya?
mevzusu vardı da ufak.
Ha.
Anladım abi. Bize düşmez sormak böyle şeyler.
Parayı çözdüm.
Abi bizim para vardı da.
Kardeşim şöyle size atayım paranızı.
yirmi beş bin.
Şöyle.
Aa, e, iki yüz elli dolar verdin abi.
Param yok.
Ney?
yirmi beş K ver. Param yok, yirmi beş K ver bana.
yirmi beş bin dolar vereceksin abi. yirmi beş bin dolar.
Sen bana ver, bende yok şimdi, ben sana geri vereyim.
Abi bizde diyor ki iki yüz elli bin dolar. yirmi beş bin dolar.
Abi yirmi beş bin dolar vereceksin. Adamı kaçırdık ya.
Abi tamı tamına yirmi beş bin dolar.
Kardeş sen bir gelsene şöyle arkaya.
Geleyim abi.
<laughs> Abi.
Tamam ya da ben gelmeyeyim. Tamam tamam ben gelmeyeyim. Biz gidelim abi.
Abi git ya.
Görüşürüz.
Tamam abi biz hallederiz yani.
Tamamdır kardeşim. Para ihtiyacın olursa buradayım.
Kend, kendine iyi bak abi. Bir daha iş olursa falan şey yaparsın, tamam. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamamdır.
Abi peki şey miydi abi? Ben bunu Amerika filmini izledim yani. Güven testi gibi bir şey mi abi bu?
Bu size bir güven testiydi kardeş. Şöyle açtığınızı koyayım cebinize. Hadi.
Hadi gidelim.
Abi teşekkür ederim.
Hadi
Hadi siz
Sağ
gidelim o zaman.
ufaktan yol alın hadi.
olasın abi.
Hadi.
Hadi gidelim.
Adamsın abi.
Görüşmek üzere abi.
Su. Görüşmek üzere hadi hadi.
Orospu çocuğu yüz yirmi dolar verdi ya.
Canım benim canım.
yüz yirmi dolar nedir amına koyayım?
Gerizekalı amına kodumun
yüz yirmi dolar mı?
Canım benim. Orospu evlatları. Hadi.
<laughs>